Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle küçük çiçekli, yapraklı daha doğrusu bir oya modeli yapacağız. Güzel ve farklı olacak. Benim kanalımda daha önce olmayan bir oya modeli. Evet, yazmamı görüyorsunuz böyle kahve tonlarında. Bunun rengini tam hatırlayamadım. Bu yazmama son örneğimi yapacağım. Yazmanın dört kenarını bitirmişim. Küçücük bir alan kalmış. Oraya da e, şimdiki modelimi yapıp bu yazmamı da e, rafa kaldırıp yeni bir tane böyle tığlayacağım. Biliyorsunuzdur. E, ben böyle yazmayı alıyorum. Dört kenarını tığlayıp her kenara, e, her kenara değil yani şu kadar şu kadar modeller yapıp size göstererek yazmayı tamamlıyorum. Yazmayı <laughs> elinize aldığınızda dört kenarında e, tahmini şöyle bir otuz tane falan oya modeli görebilirsiniz. Evet, şimdi son modelim için kollarımı sıvadım. E, rengini hatırlayamadım. Epeydir bu yazmama video çekmemiştim ama kodunu bilmeniz yeterli. Kodu dört yüz yirmi altı. Yine altın başaklı dört yüz yirmi altı numaralı ipi aldığınızda yazmayla birebir uyumlu oluyor. Diğer renkler olarak da bu içinde e, yani kendi uydurduğum bu renkleri kullanacağım. Bunlarla çiçekler yapacağım. Bunları da hemen şöyle hızlıca söyleyeyim. Belki siz de aynı iplerle yapmak istersiniz. Bu leylak, bunun numarasını yazmamışım. üç yüz altmış iki ve beş yüz on iki, bunlar da altın başak. Bunlarla da e, oyamın çiçeklerini yapıyorum. Bu başta gösterdiğim renkle de tığlamayı ve oyanın çimenini yapıyorum arkadaşlar. Tığlamam iki zincirle. Şimdi tığlamamı gösteremeyeceğim ama şuradan göstereyim bakın. iki zincirle. Bu da oyamızın zemin kısmı, çimen kısmı. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim videolardan haber alabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Ben biraz başladım. Size de sıfırdan başlangıcını anlatacağım. Bakın buradan başladım arkadaşlar. Bir tane örümcek yapıyorum. Böyle yapraklı bir çimen yapıyorum. Sonra da bir tane çiçek zemini için dal yapıyorum. Bir yapraklı bir dal, bir yapraklı bir dal şeklinde ilerliyoruz. Şimdi yapraklı zeminimden yapacağım. En son bakın dal yapmıştım. İpimi tığıma ve tığ battıma sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Sonrasında iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Evet, hemen iki tığ battı uzunluğunun ne demek olduğunu göstereyim. Şöyle yan yatırdığınızda şu iki tığ battı oluyor bakın. İki tığ battıya denk geliyor örümceğimiz. İki defa doladım tığımı. Bir sıradan sayıyorum. Bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum.
Sıkı olmayacak şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım tığıma. Yine trabzanımın altından girip önce bir, sonra iki, sonra iki, iki alarak dört seferde tığımdan çıkardım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bu yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Şimdi ise iki zincir çektim. Yine bu araya girdim, kapattım. Bu bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. Bu iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım. Bu üç. iki zincir çektim, girdim, kapattım. Bu dört. Sonrasında ise aşağı sık iğneler yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Evet, bakın yapraklı bölümümüzü oluşturmuş olduk. Bir de bu çiçek zeminini yapacağız. Yine iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi oluşturdum. Tığıma iki defa doladım. Yine sıradan bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Geniş geniş ilkini tek, sonrakileri çift çift tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim. Trabzanımın altından kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki tığ battıya battım, kapattım, bir zincir. Şimdi tekrardan bu yapraklı zeminden yapacağım. Sonra da tekrardan bu boş çiçeği oluşturacağımız zeminden yapacağım. Bu şekilde yazmamızın dört kenarını oyalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane bundan, bir tane de bundan gösterdim. Hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmımız böyleydi. Evet, renkli ipimi aldım. Şöyle tığıma sabitliyorum. Bir tane göstereceğim arkadaşlar. Böyle videoyu çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yapmış olduğumuz altı zincirlik yuvadan girişimi yaptım. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört.
Tığıma iki defa doladım ve dört zincir boyunda trabzan yapacağım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Böyle çok parlak görünüyor. Evet, böyle daha iyi. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğneler yapıyoruz. dört tane yapacağım şimdi. bir, iki, üç ve dört tane sık iğne yaptım. Tekrardan aşağıdaki yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Çevirdim şöyle, buradaki tepedeki üç zincirden girip altı zincirimi buraya kapatıyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Böyle girdim, kapattım üç zincirimi. Sonrasında ise iki zincir çekip kapatmaya başlıyorum. Bu birinciydi. iki zincir çekip kapatıyorum. Bu iki. iki zincir çekip kapatıyorum. üç. Devam ediyorum. dört, beş ve altı. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. dört, altı, sekiz. İkişer katlı olarak gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Çevirdim şöyle. En tepe noktasında üç zincirlik alanım vardı. Oradan battım. sekiz zincirimi kapattım. Tekrardan bu sefer şöyle beş zincir çektim. Artık bir kat daha yapmayacağız. Burası en tepe noktası olacak. beş zincirimi kapattım. Şimdi buraya yine iki zincir çekip kapatmaya devam ediyorum. Bu sefer sekiz defa iki zincir çekip kapatacağız. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir. İpimi kesiyorum ve hemen şimdi size gösteriyorum bakın. Böyle bir yaprak. Şimdi ben diğerlerini de yapıp ütüleyip size öyle göstermek istiyorum.
Oyamızın bitmiş ve ütülenmiş de bu şekilde arkadaşlar. Şunu birlikte yaptık diye hatırlıyorum. Ee, diğerlerini kamera arkasında yaptım ve ütüledim. Gerçekten çok güzel oldu. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Tabii bu güzellikte renk uyumlarının da çok büyük bir etkisi var diye düşünüyorum. Ee, ben böyle bir oyayı severek yapardım ve kullanırdım. Gerçekten e, çok böyle gözüme hitap etti açıkçası. E, bu arada yazmamın rengi sütlü kahve, kodu dört yüz yirmi altı. Şimdi ütülerken kalktım, ona da baktım. Sütlü kahve arkadaşlar yazmamın rengi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Yorum ve beğenilerle bana destek olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.